Bonoslara gireriz, gireriz, Bayi çok severiz, koşa koşa gideriz, tek hepimiz. Isteriz. <laughs> yanmadan gözlerimiz. <laughs> Aldım baksana, Annem bana dedi ki, dalin hiç göz ki. ki. Türkiye'nin en sevilen bebek şampuanı. Dalin. dışarı. Sudan çıkmaz hiç kimse. İşimiz bitse bile. Dalim, bebek bakım uzmanı. annelerin bir numaralı tercihi Dalin. Annem Dalin'e güveniyor. Dalin deterjan diyor. Giysilerim tertemiz, mis gibi kokuyor. Hassas ciltlere özel Dalin sıvı deterjan. Karışmışsa saçlarım. Dalin sprey alalım. Saçım kolay taransın. ışıl ışıl parlasın. Saçlar kolay açılsın diye Dalin kolay tarama spreyi. Aa. bebek yağlarıyla doğallığınla parla hem sizin hem bebeğiniz için hem şampuan hem oyuncak çocuklar civciv şişelere bayılacak